Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben Boran. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte G T A beş serisine başlıyoruz.
Everybody pays attention, no one gets hurt.
Ee, normalde fazlasıyla oynadığım bir oyun.
Open the door!
Ama bunu videoya hiç dökmedim. Bu sefer bir videoyu dökmek istedim.
Come on!
Ee, hem benim için eğlence olur hem de zaman geçmesi için. Bu arada Ramazan'ın ikinci günü bugün. Ee, Ramazan'ın ikinci gününe özeldi arkadaşlar. Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Hands behind your back.
Mübarek olsun ya da fark etmez. Ee, güzel bir başlamak istedim.
I don't even think about it.
İnşallah güzel geçer. Kanalıma bakıp e, kanalımı beğenirseniz, videoyu da beğenirseniz sevinirim.
Sit tight!
Oyunumuzu yavaş yavaş oynamaya başlayalım.
I'll handle the plastic. Don't blow yourself up.
Ee, ilk olarak ilk baştayız zaten.
Listen up. In the van! Come on!
İlk bölüm <clears throat> Kuzey Yankton'da geçiyor.
Hurry!
Buralar e, oyunun baş sahneleri.
We didn't do shit to you.
Güzel güzel oyunumuzu oynayalım ve bitirelim. Şimdi bakalım.
All set. Phone it in.
Telefonu cebinden çıkaralım.
I'm calling it.
Cebimizden çıkardık, çok güzel. Enter tuşuna bastık. Bombayı aradık ve patlatalım bombayı, çok güzel. <clears throat> Evet. Bombamız patladı. <clears throat> Bu arada e, bu sahnede e, karakterlerin, ana karakterlerin yani iki tanesi var. Michael ve Trevor olarak arkadaşlar.
You gonna do this?
Şimdi göreceksiniz zaten, yavaş yavaş hepsini tanıtacağım sizlere.
Show me the money.
Oyunu bilmeyenler için, bilenler için de zaten oyunu biliyorlardır illaki.
Slow and steady, T. Slow and steady.
<clears throat> Şöyle girelim.
Oh, there it is.
Alalım paraları.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Ee, oyunu altyazı yapmaya çalıştım ama altyazı olmuyor oyunda. Sadece e, oyunun Türkçe şeyleri oluyor.
Coming out, B!
Evet, buradan çıkarken bir olay olacak.
Give it up! I got him! I saw your face. I remember you.
Ee, arkadaşlar bu karakterimizin adı Michael bu arada.
You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
Şu an <clears throat> Michael'laydık.
I seen his eyes. He crazy.
Alt tuşuna basarak geçelim.
Fuck! You didn't have to do that.
Görevliyi vurduk.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Ve e, kaçışımıza devam edelim.
Yeah, you got that right. Move!
Kanalımda bu videoyu çekmek benim için güzel. Çünkü e, seviyorum hani. Hikaye oyunları, hikaye oyununu seviyorum. Hele G T A beş zaten ayrı bir şey. Evet. Herhalde biz mi koyacağız bombayı yoksa başkası mı koyacak?
What are you doing?
Ya bu tarafa siper alalım.
Find some cover.
Tamam, problem değil.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
Buraya gösteriyordu, ben orayı anladım. Orayı anlamadım daha çok. Q'ya basınca o tarafa gitti, siper aldı. Geldik bu tarafa, şimdi bombayı patlatacak.
Fuck, fuck, fuck!
Açtık.
Oh, fuck, you hear that?
İlerleyelim.
Siren. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. What's this? Local resistance?
Polisler dışarıda bizi bekliyor.
It ain't supposed to go down like this. It never is.
Lan hepinizi takır takır.
Come on, go! Get out of here! Blame the pricks who called you out here! We bring it to them! You, buddy! We got a window. Let's go. Who's sick?
Şöyle güzelce ilerleyelim. Biraz oyuna dalıyorum arada arkadaşlar, kusuruma bakmayın.
Car's up here. Let's go! Move! Come on! The kid might have bailed.
Ee, sizler de benimle birlikte oyunu izleyin.
This wasn't in the job description. Back the fuck down!
Press forward!
Arada donmalar olursa kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Let's get out of here. Let's go, let's go!
Takılmalar çok oluyor şu anda. Göz drop yiyorum. İnşallah daha fazla yemeyiz bir yerden sonra. Tamam, güzel. Arabaya doğru koşalım.
Jeez, what took you so long?
Shut the fuck up and drive!
Woo! Did you see that shit?
Yani biraz daha kasarsa büyük ihtimalle grafikleri düşüreceğim.
Fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Ee, çünkü bir yere kadar bilgisayar.
Yeah, you're a real stallion.
Ee, ara sahneleri falan hiç geçmeyeceğim.
Go, go, go!
Güzel bir video olacak böyle. Videoları da genelde böyle yirmi dakika, yirmi otuz dakika aralığında yapacağım. Çünkü e, daha fazla yapmak istemiyorum. Biraz e, fazla sıkıcı olur. Yani yine sıkıcı olacaktır. İlla ki sıkıcı yerler olacaktır ama yirmi otuz dakika tabii daha iyi olacak arkadaşlar. <clears throat> O yüzden iyi. Şimdi araba kontrolünü biz aldık.
Come on, let's get to the chopper!
Güzel. F P S drop yemiyorum Allah'tan.
We move quick, we can beat the train!
Gene yedim. Çok güzel.
We're getting there!
Şom ağzımı açmamam gerekiyormuş. Onu anladım.
Cops! Coming our way!
Be cool, they ain't made this car yet.
Gerçekten çok güzel yerler bu arada. Ben çok beğeniyorum. Hele şu oyunun ilk başı yani harika abi.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Bitişi de güzel ama bitişinden öze e, oyunun hikayesi yani başı çok şey.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Zaten hikaye başta başlıyor.
Go right, beat the train, man! Jesus!
You guys all right?
Fuck! Come on!
Herkes iyi mi? İyiyiz. Hadi gidelim.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Uh, no, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Plan oy... Aa, küfür ediyor.
Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ah!
Ah, the fucking bed!
Sarılı arkadaş vuruldu. Adını tam bilmiyorum.
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Evet, Michael da vuruldu. Trevor kaldı bir tek. Bakalım ne olacak burada.
T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mike!
Şuradan bu arada oyunun alamıyorum. Çok güzel. Sesini yükseltecektim ama yükseltemiyorum. Demek bu kadar.
No! Come on! Come on!
You're fucking with the Yankton police.
You fucking cocksuckers!
Evet, gelen polisleri vuracağız.
Fucking die!
Ama bir yere kadar tabii ki de, çünkü fazla polis gelecek.
All of you!
Kaçmak zorunda kalacağız bir zamandan sonra.
I'm standing here! Finish me! Die, you cocksuckers!
Evet, burada Trevor kaçıyor arkadaşlar. Tek başına tabii ki de. Hiçbir şey alamayarak, yaptıkları soyguna hiçbir şey çıkaramayarak, daha çok bir ceset çıkararak çıkıyorlar.
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead!
Kadını rehin alarak kaçmak zorunda kalıyor Trevor. Burada artık gidiyor ve artık nereye karışıyorsa bir yere gidiyor yani. Buradan sonra Trevor Allah'a emanet. Hikayeyle ee, hiç olmadık bir yerde yeni bir karakterle başlıyoruz. E, karakterimizin adı Franklin, Zenci. Onunla başlayacağız.
Was not always a good husband, and not always a good citizen.
Burada e, Michael'ın cenazesi var güya. Ama Michael burada
He did not die a hero's death, but he was a man.
ölmüyor. Zaten hani spoiler vermiş gibi oldum ama yani zaten Michael'ı şimdi gösterecek büyük ihtimal ekranda.
Our Lord was crucified,
Michael burada ölmüyor arkadaşlar.
so perhaps
İşbirliği yapıyor daha çok diyeyim sizlere.
we should not judge. We are born of sin and we die.
Oyun hikayemizin e, bitişinde, yani oyun hikayenin bitişinde sizlere üç tane seçeneğimiz var. üç tane seçeneğini de göreceksiniz zaten.
Do not know your history, but we know that you will show mercy to our friend.
Evet, Michael gördüğünüz gibi sigarasını attı ve gitti. Evet, burada gerçekten başlıyor abi. G T A beş. Ee, tabii ki oyun iki bin on üçte çıktı ve ben iki bin yirmi üç oldu. Yani on yıl var arada. Ancak, e, şey yaptım, oynamaya başladım demeyeyim de videosunu çekmeye başladım.
Your son, James. He's a good kid.
Burada
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Burada, e, şey, hatırladığım kadarıyla,
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
e, şöyle diyeyim, psikolog gibi bir şeydi bu adam.
And what about you?
Bunun yanına geliyorlar, konuşuyorlar.
What about me?
Ben öyle biliyorum. Psikolog gibi bir şey yani.
Hey, I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Yaşadıklarını falan anlatıyor burada arkadaşlar.
Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Artık sesini yükseltebiliyor muyum? Gene yükseltemiyorum abi.
I think I just did.
Ses çok az gerçekten. Hani benim açımdan problem değil. Sesleri düşükte oynuyorum ama yani, e, videoya daha güzel yansıması şeklinde daha iyi olur.
Oh, well, I think that's all we have time for.
E, şu ara sahneler artık bir geçse de başlasam normal oyuna.
Same time next week.
I guess. Oh,
Ama tadında bir şey olması için hani ara sahneleri de geçmiyorum.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Tabii tadı biraz burada.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Harika bir müzikle geçişimizi yapıyoruz. Los Santos. Yani iki bin on üç yılında bana göre yapılan en güzel oyunlardan biri. Çünkü o zaman yapmak bunları kolay değildi yani. Bazı şeyler geç yükleniyor bu arada, kusura bakmayın. Michael gergin biraz.
I know just how you feel.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Evet arkadaşlar, arkada gördüğünüz iki kişiden mavili olan ana karakterimiz Franklin.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
Ondan başlayacağız.
No, homie, I cannot.
Burada soru soruyorlar, bir yeri biliyor musunuz diye.
Man, won't you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Ee, az önce psikoloğun evini soruyorlar.
Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it.
Evinin şeyini soruyorlar.
Man, get your stupid ass on.
Önünü soruyorlar.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Oradan araba çalacaklar. Ve arabaları çalıp satacaklar tabii ki de.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
Bundan para kazanıyorlar. Yanındaki Lamar, uzun olan.
See, what you don't realize is we ain't boosting.
Ee, araba çalarak falan fistan bu işleri yapıyor.
This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Franklin de bunlara katıyor daha çok.
four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
İkisi de güzel zenci, yakışıklı.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Buralar geçmiyorum çünkü güzel.
Yeah, homie.
Yani müzik falan çok güzel.
This the spin knot right here.
Bana, benim hoşuma gidiyor.
Your boy Simeon wasn't bullshit.
Evet, başlayacağız yavaş yavaş herhalde oyuna.
Get your ass in there.
Artık.
Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on.
Evet, başladık arkadaşlar. Başlamadan önce şöyle ayarlara gelip sese. Evet, şöyle. Bunu da bir tık açabiliriz.
Come on. Shit, come on. Damn. This nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Hangisini alsak diye düşünüyorum. Ben beyaz alıyorum abi.
<laughs> Come to daddy. Which one you want, nigga? You always was old choosy motherfucker.
Burada yarış alan falan fistan diyorlar.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Bundan sonra arabaları çalıp götürüyoruz abi.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Evet, buradan sonra yarış falan fistan. İnşallah çok kötü sürmem ya. Buradan yukarı.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Shit, cool, homie. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Şu arabaların üstüme sürmesi aşırı hoş, zıtıma gidiyor.
You little dick niggas do like them little cars.
Hoş, hoş değil çünkü.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Şunun gibi, dediğim gibi yani. Az önce çıktığı gibi.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
İnşallah şu yüklenmeler daha fazla olmaz diye diliyorum.
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Birazcık böyle olabilir.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Yani bu videoluk e, böyle olursa çok fazla arkadaşlar, bu videoluk idare edin, kusura bakmayın. E, bir dahaki video e, grafikleri düşüreceğimdir. Böyle olmuyorsa biraz grafik düşüreceğiz mecburen.
Oh, we filming shit here, huh?
Oyunda kasma drop falan yok ama yüklenmeler normal olarak gecikiyor.
This meant to be your shit.
If you wanna chunk them things.
Sistemim aşırı fazla iyi bir sistem olmadığı için bu kadar.
Left here.
What, I hear you.
Hem de ben arkadaşlar şöyle yapayım. Çünkü fazlasıyla hani bu kadar şey oluyor. E şöyle sağda durdurayım hemen.
Oh, shit.
Evet arkadaşlar, e, ayarları yaptım ama dediğim gibi idare etmemiz lazım birazcık. E, çünkü yeniden başlatma falan istiyor. Bunlara uğraşmak istemiyorum pek şu an. Böyle birazcık idare edeceğiz. Ben de e, pek istemiyorum ama yapacak bir şey yok.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Şu an ayarlar yüksekte oynuyorum. Ee, yüksekte de ancak bu kadar oluyor tabii ki de.
Remember, this is Yetarian's car.
Yüklenmemeler, sorunlar bunlar oluyor yani.
Whatever, homie.
Bana denk geliyor abi. Bana, bana yemin ediyorum denk geliyor.
Hang a right there.
Uh-huh.
Normalde yapmam lazımdı. Gerçekten kusura bakmayın. Aşırı da fazla oluyor şu anda. Geç yüklenmeler falan.
Keep up, homie.
Whatever you say.
Zaten e, dediğim gibi çok uzatmayacağım. yirmi otuz dakika arası yapacağım için siz de inşallah çok bozmaz. Umarım. Tabii de kaliteye çok etki ediyor.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Yer bile yüklenmiyor abi, çok harika. Yani böyle F P S sorunu yok ama yer yüklenmiyor, bu çok kötü oluyor.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Yani şu an aşırı moralim bozuldu.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Ama neyse, hikayemizi devam edelim biz yine de. E, bu arada e, oyunun şimdi hikayesi var, bir de e, yan görevleri var.
Oh, shit, the one time.
E, hikayesinden devam edip yan görevlerini son
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit.
bölüme saklarım diye düşünüyorum.
I'll see you at the dealership.
Evet.
Explain that shit my ass.
Tırmanma seviyesi kaçacağız, evet. Nereden kaçmak da bir sorun arkadaş.
Man, fuck this shit.
Yapma oğlum işte. Yapma şunu. Sağdan geliyor. Çıkacağız yukarı. Yüklen. Yüklen artık. Evet. Kaçacağız ama nereye kaçacağız çok merak ediyorum. Polislerden kaçma olayı beni sinir ediyor. En sevmediğim şey bir de yüklenmeme sorunu olunca daha fazla etki ediyor. Hem de ben burada arkadaşlar bir videoyu duraklatayım. Çünkü e, yüklenmeme sorunuyla birlikte aşırı fazla sıkıntı olacak bize. Hemen geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonunda atlattık. Şimdi yavaş yavaş e, dediği yere doğru gidelim. Herhalde galeriydi. Evet. Simon. Aynen. Simon'ın galerisiydi herhalde. Simon'ın galerisine doğru yol alalım. Orada arabayı bir teslim edelim. Ondan sonra yolumuza bakalım zaten. Güzel güzel olacak inşallah. Bir dahaki bölümde bu ee, sorunlar olmayacak. Merak etmeyin. Şimdiden yeniden özür diliyorum. Yeniden kusura bakmayın. Evet, burası Simon'ın araba galerisi. Franklin buraya uğrayıp görevler alabilir. Buradan görev alacağız. İki tane, üç tane
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you.
falan herhalde.
And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me.
Karşıda gördüğünüz kişi arkadaşlar.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
<laughs> Bu şişko olan, küçük olan.
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
Ee, hikayenin başındaki Michael'ın oğlu.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man.
Jimmy.
I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself.
Bu adama gerçekten ben zıt oluyorum.
Ah. But seriously, maybe he's not a racist.
Tipinden de zaten kelmel böyle.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Arkadaşlar eksiklikleri görüyorsanız,
Money isn't an issue.
This is the best part.
e, yani videoda göreceğiniz ses, mes, kalite falan
Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go.
eksiklikleri söyleyin. Ben de ona göre düzeltmeye çalışacağım.
Hey, Simeon, I'm out.
Bu birinci bölüm birazcık e, amatör olabilir.
I holler at you, homie.
Ama daha çok güzelleştirmeye çalışacağım tabii ki de.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Evet, şimdi mahalleye gideceğiz.
Take the wheel.
Dışarıdaki bizim arabayı alalım. Her karakterin kendine ait bir aracı vardır.
How about we fall through, homie?
Bu da Mike, e, Michael demiş, Franklin'in kendi arabası. Şimdi bunların e, adını bilmediğim, gerçi unuttuğum çetenin sokağına gidelim.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket.
Who you trying to impress?
Franklin evi o sokakta.
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Çok güzel.
Nah, mad for the penis.
O araba sürmede biraz sıkıntı.
That's exactly how I like my women.
Hele ben.
Eve gidelim ve videomuzu sonlandıralım. Başlangıç olarak güzel bir şey oldu. Güzel yüklenmiyor abi. Burada yüklenmiyor artık.
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up? Nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
Nega.
What?
Berberler arasında saç kesimini içine bulayabilirsin falanlar fistan.
Oh.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
Bu Franklin'in teyzesi.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Evet, böyle geziyoruz şu anda. Çok güzel. Yatakta uyuyarak böyle kaydediyoruz. Ve üstümüzü alıp dolaba koyuyoruz. Çok düzenli bir insan Franklin. Evet arkadaşlar, başlangıç videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, güzel bir video oldu. Tabii ki de biraz amatörce oldu biraz. Ee, donmalar, kasmalar, e, gecikmeler falan fistan. Özür diliyorum hepsinden. Ee, ikinci bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.